Sen de.
Aynen, müsait olduğunda gel, şurada ganimetler, but mut falan var diyecektim. Benim üstümde o kadar yer varmış. Ha, şimdi tahtaları şey yaptım ya, doğru, pardon. Şimdi abi
Bu arada
şurayı bir düzleyelim.
yayında başladı. Vay, düzeltiyoruz. <laughs>
Hatta bundan sana da bir tane atayım.
Bir tarafı da sen hallet diyor.
Sen yapabiliyor musun? Bir dakika. Al sen bunu abi. Şöyle güzel kare bir alan oluşturalım kendimize.
Hayvan geldi. Konuşsana arkadaşım, konuş.
Nerede o?
Heh. Tamamdır, sıkıntı değil, hallederiz. Fazla fazla büyük yaptım abi, ne olur ne olmaz.
Aynen öyle.
Alçak yerleri yükseltiyor değil mi bu abi?
Aynen.
Gayet güzelmiş bu.
Şimdi abicim ortaya bir ateşimizi yapalım.
Bir şurası düzelmedi.
Şöyle.
Bana yükselti gibi geldi ama.
Burayı hallederiz.
Heh, şimdi düzeltti.
İlk önce şu şeyimizi bir çözelim. Ne yapacağız? Odunumuz var.
Lazım olan bir şey varsa atabilirim abi.
Yok yok, sıkıntı yok.
Taş var, flint var.
Şu anlık. Şimdi halledelim. Şöyle.
Burayı biraz daha genişleteyim o zaman. Vay be. Valhalla'da böyle bir şey olacağını tahmin edemezdim.
Yok ben dediğim gibi bayağı hoşuma gitti yani. Bayağı şey oyun akmış yani kısacası.
Yani şey de güzel olmuş abi. Hani illa yemek ye- yemek zorunda değilsin. Hani yemek yersen artı olur ama yemesen de olur.
Ya yemek zorunda değilsen şöyle hani çok aç kaldığında sana eğer hani battle esnasında falan değilsen sana bir zararı yok aç kalmanın.
Evet. İşte o çok
Ama battle, battle esnasında lazım oluyor.
özellikle bosslarda.
Aynen. Bak şimdi mesela şurada bir tane mal var. D.
<laughs> Artık yok.
Bak şimdi abi ve etrafına bir sıra daha geçireyim. Heh, şimdi
Sağ klikle
odun odunun varsa birazcık odun atabilir misin bana?
tabii ki de bıraktım abi. Hatta ben biraz daha odun kasayım olmasa.
Tamam. Ölme de Sabri.
Yok, bu sefer alıştım abi, öğrendim. Düştüğü yerden kaşar.
Yani
Mantıklı. <laughs> Bir de bunlara upgrade yapma olayı var değil mi abi?
ben en az var şeyini geliştiriyorsun. İşte e, gücünü geliştiriyorsun. Gerçi gücüne çok fazla bir etkisi olmuyor battle esnasında. Sadece kullanım olarak etkisi oluyor.
Ha.
Ama o bile büyük bir şey bence.
Evet.
Yani battle için şey lazım.
Silah.
E, silah lazım abi.
Geber. Terbiyesiz.
Ahlaksız ya.
Böceksen böcekliğini bil.
Şu ondan bir iki dakika bir kaç ağaç halledeyim.
Zaten geyik boss'unun oradaymış. Orada oraya kurmuş ustam da.
Ya bu şeyi ben anlamadım. Ben bir tane geyik kestim bir yerde. Sonra başka bir yerde başka bir geyik daha şeyi var. Her tarafta var.
Evet.
O mevzuyu anlayamadım. Sadece geyik mi çıkıyor şey olarak?
Boss ol. Ama şey farklı bosslar vardı ya.
Olabilir. Ya öyle de olması lazım.
Sadece geyik avlayacaksak Valhalla'da ne işimiz var?
Yani, yani
Buradan taşları da alalım.
Ee, şeyi nereden bakıyorduk? Karaktere kaç level olduğumuzu falan abi.
Şey yani kaç level derken level muhabbeti yok bunda. Sadece geliştirme olayı var.
Mesela koşunun işte şu kadar level.
Ha, onlara tab- taba bastığında e, kargının yanındaki var. Orada.
Ha, run yedi. Jump. Zıplamam gerekiyormuş abi.
Aynen bol bol zıplayacak.
<laughs> Zıplamak önemli.
Allah'ım gene istasyon fazla açıkta diyor ya. Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah, ne oluyor ağaçlara? Hadi kırılma, şu ağacı da kırayım bari. Çok güzel kırıldı.
Evet.
Son aks yap bir tane daha. Seni at. Seni üçe getir. Ulan tek vuruşluk şeyi varmış.
Şurayı bir halledelim. Ben sana şey yapacağım. Ee, ne onun adı?
Le- level atacağız. Kazmaları ara.
Kazmaya şey çakmak taşı kazma yapacağım. O bayağı sağlam vuruyor.
Hop güzel. Abi ben sana şöyle vereyim olmazsa. Ben elliden fazla odun top... Ha tamam, buradaymış.
Süper.
Kurutulmuş yemekler falan askıda yapıyorduk onu sanırım.
Şeyi ee, ne onun adı? Konuşabilsem. Ee, hayvan öldürüyorsun ya.
Hı hı.
Onun için şey onun etini atıyorsun işte pişiyor. Kurutulmuş değil de işte pişmiş oluyor herhalde.
Anladım. Şimdi bundan ye. Bir tane de mantar ye. Bu şey çok güzel olmuş. Yemek yedikçe, farklı yemekler yedikçe şeyin artması, stamina, canın.
Aynen.
Çok farklı bir sistem getirmişler abi.
Ya hani şu anlık daha oyunda açıkçası ben çok fazla bug da bulamadım.
Ben hiç görmedim.
Yani öyle bir bukluk canımı sıkacak bir şey bug olmadı. Ama işte biraz bir şeylerin güncellenmesi falan lazım. En başta bir oyun optimizasyonu lazım.
Evet.
Yani bu kadar düşük şeydeki bir oyunun bir de böyle işte ekran kartlarıyla falan uyumsuz çalışması bilmem ne muhabbetleri birazcık can sıkıcı olabiliyor.
Ki sizin yani çok daha yüksek olmasına rağmen özellikler benden.
Ya anlamadım. Ya hadi benimki sen senle aynıdır. Belki biraz daha düşük olabilir. Hadi benimki neyse diyeceğim. Ama Timu'nunkinin yani daha bir şey olmasını beklerdim.
Bir de şu anda son grafikte. Öyleyken çok çok iyi. Bir de kay- kayıtlı yayın yapıyor.
Ama dediğim gibi. Abi toplayabildiğin kadarını topla gel. Ee, akşam oluyor.
Sizin Intel işlemci miydi, A M D miydi abi?
Vallahi hiç hatırlamıyorum şu anda.
Hemen geliyorum abi. En azından şu küçükleri keseyim. Şeyler, sesler duyuyorum. Oo, sen binayı yapmışsın abi.
Birazcık. Gece olmadan bir en azından etrafımızda bir duvar olsun da bizi korusun.
Ben, ş- ben şöyle durduğum yerde zıplayayım bari. <laughs> Seviye atlasın. Aa, kurbağalar var.
Onlar da sıkıntılı biraz.
Aa, tek attım.
Yakalarsan atarsın. Şimdi bir dakika. Benim staminam niye bu kadar geç doluyor ya?
Aha, boss.
Yok yok, ben şey özellik açtım. Ben boss'u kestim bir kere de.
Ha.
Özellik veriyor. Staminanı falan daha ağır, şey daha yavaş dolmasını sağlıyor işte. Bir dakika.
Abi şöyle vereyim. Lazım olursa diye.
Şey, çalışma masasının range'i oraya kadar yetmedi.
<laughs>
Değişik bir olay.
Şeyi çok güzel.
Ya bir de bu oyun şimdi e, pardon lafını böldüm.
Yo, estağfurullah abi.
Bu oyun şimdi böyle e, hani yok işte hadi gidelim bütün bossları keselim bilmem ne yapalım diye oyun biter hemen yani. O yüzden oyunu biraz daha böyle işte Minecraft tarzı yapı şeylerini yapıp tadını çıkarmak lazım.
Tabii. Tabii yani sonuçta dediğin gibi hayatta kalma oyunu, ondan sonra şeyler çok güzel. Çok güzel yapılar yapmışlar. Longhouse tarzında. Tam Viking havasında.
Aynen aynen.
Çok hoşuma gitti oyun abi.
Yok o konularda yapı konularında çok iyiler. Bir tane şurada
Çeşitlilik anlamında dediğin gibi abi.
Bak bak iskeletora bak.
Neredeler o ibişler?
Çıkma sakın dışarı.
Ana iskelet. Oo, kılıçlı iskelet bir de.
Tabii tabii.
Anam şeyimizi yıkıyor.
Ben onun aklını alacağım şimdi.
Ya bu tam bir kalleşlik ama abi.
Bu birazcık sıkıntı yalnız. Çıkma çıkma. Çıkma çıkma.
Tamamdır.
Ya düşün normalde okla tek atıyorum bak. Kaç oldu şerefsiz yenmiyor.
Baga soktum onu ya.
Çok yakına gelmesi iyi olmadı.
Burayı...
Evet.
Ha, uzaklaştı.
Dur. Bırak abi.
Ben şey yaparım diye düşündüm. Kapının önüne s- buga sokar.
Şey ağaca takılıyor atışların. Bunu sıçtımını
Vallahi kırdı ya.
kırdı ya harbiden.
Hala ölmedi ya.
Hamina dayanmıyor ya köpeğe.
Ha sonunda
Öldü. Gece bu işler sıkıntı.
İtemlerini alayım.
Orayı zaten yıkacağız.
Üşüyormuşum.
İçeri alacağız şeyi.
O iskeletler neymiş öyle abi. Yemekler oldu istersen abi.
Sen al üstüne şey yap onların.
İkisini aldım ben abi.
Sen şey yap. E, ne onun adı? Konuşacağım, konuşamıyorum.
De böyle saç,
Bende var. Ben gerçekten bala bağladım ya iyice.
saçma bir şey çıktı.
Şeyin kafası diye böyle. Aa, kömür olmuş bunlar.
Aa ben sana onu söylemeyi unuttum değil mi?
Kaç saniye beklemesi lazım?
Hemen başında bekle, pişiyor zaten. Çıs diye bir ses çıkıyor böyle.
İyi, kömür ihtiyacımız giderildi.
Şimdi abi. Evet, kömürle ne yapılır hiçbir fikrim yok şu anlık. Senin başka yemeğin var mı bu arada?
Var abi.
Şimdi abi
Heh.
şu sandık olayını bir halledelim. Ha, önce şu tezgah olayını bir halledelim pardon.
Buralara şey böyle merdiven şey mi yapalım? Sütun mu yapalım abi?
Oraları sütun yaparız. Ee, bir üstünü açık bırakırız. Yani arada bir parça açık bırakırız dışarıyı görebilmek için. Sonra üst kat yaparız zaten.
Tamam.
Üst katı daha geniş de yapabiliriz. Yapı işini ben hallederim ya.
Tamamdır o zaman.
Hatta şu yayı al abi.
Sende var mı?
Ben yaparım kendime. Şu oku da al.
Açılar falan çok güzel olmuş oyuna. Gerçekten şey katmış ya.
Ya bayağı uğraşmışlar oyuna belli yani.
Ki yani bir de kapladığı yer bir gigabayt abi.
Hiçbir şey.
Geçen gün ben de oyun yapayım istedim de. Unity ile şey. Ee,
Maalesef ki basit değil.
yo şey bayağı yani bir hafta falan, bir hafta değil de üç dört gün şeyle uğraştım. İşte R'ye bastığın zaman animasyon vesaire silah
Tabii animasyonları tek tek ayarlaman lazım. Oyun kaplamaları önemli.
tabii. Ya onu yaptım böyle, tamam mı abi? İşte şey vardı elimde, M dört dört yüz on altı vardı. Bir de lazer görüş falan ekledim böyle. Sağa tıkladığın zaman lazer görüş vardı. Sağa sola eğilme kalkma falan vardı. Bir ara dedim oyun mu yapsam? Sonra şeyi çok zor geldi abi. Hani birinci bölümü ayrı yapacaksın, ikinci bölümü ayrı yapacaksın. Bölüm bölüm tasarlaman lazım.
Tabii.
Ya diyorum ya hani şey dışarıdan kolay gözüküyor. Ha gerçi dediğim gibi şimdi Allah'tan hani Unity var artık daha kolay bazı şeyler de.
Tabii. Unity olsun, şey olsun, o Unreal Engine olsun.
Ya o, aynen öyle. Oyun motorları bayağı bir olayı basitleştirdi ama ona rağmen gene de abi çok büyük bir emek. Yani bu oyunun mesela şimdi kim bilir kaç yıllık bir emek var arkasında.
Tabii ki de. Ki yani Erzurum'u yapanlar falan şeyi kullanmaları çok güzel geldi bana ya. Türk oyun sektöründe.
Tabii.
Ama çok kırıldım, bana göndermemişler.
Hayat be işte.
<laughs>
A- ayrımcılık yapıyorlar.
Evet. Bir de şey de çok hoşuma gitti. Last of Us'a benzer bir tane daha Türk yapımı bir oyun daha vardı abi.
Vallahi emin değilim.
Türkçe seslendirme falan yapmışlar.
Şimdi bekleyeceğiz bir sabah olsun. Sabah gene abi full randıman çalışma.
Şurada da birkaç tane daha odun var abi. on tane daha.
Tamam.
En fazla iki tane daha çıbık yapılır herhalde onunla.
Olduğu kadar be. Bir sütuna iki tane istiyor herhalde ya öyle bir şey.
O zaman yine iyiymiş ya abi. Ben şöyle zıplayayım da bari.
Şimdi şey yarın deniz sabah olsun denizin kenarından gidip çakıltı şey çakmak taşı falan da toplarız.
Flint. Ay, bayağı güzel oldu abi sandık falan yapılsa. Dediğin gibi.
Aynen. Sandık yapmamız lazım.
Ne istiyormuş sandık?